Merhaba Cafe Ruj takipçileri ve siz sevgili İkizler Burçları. Evet İkizler Burcu, aya büyük bir çalışma temposu içinde başlıyorsunuz. Güneşiniz sizin çalışma ve sağlık evinizde. Biraz sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Yorgun düşebilirsiniz. Çünkü iletişim problemleri de yaşayabilirsiniz. Bazı insanlar sizin üzerinizde çalışma temponuzu arttırıcı olumlu davranışları var ama zaman zaman tepkisellik de alabiliyorsunuz. Muhteşem bir çalışma sistemini götürmek istiyorsunuz ama çevrenizdeki insanlar kendi kurgularını içine almak istiyorlar sizi. Dikkatli olun. 8 Kasım'a kadar sosyal ilişkiler ve aşk ilişkileri muhteşem. Çünkü Merkür sizin gibi bir hava burcu olan terazide ilerliyor ve sosyal evinizde ilerliyor. Yani elle de aşk diyorsanız ayın 8'ine kadar aşk ve ilişkilerinizi düzenli ve eğlenceli bir şekilde götürebilirsiniz. Ayın 9'undan sonra tabii ki Merkür Akrep Burcu'na geçiyor. Çalışma temponuzu biraz daha arttıracaksınız. Ayın 15'ine kadar Merkür Akrep Burcu'nda daha hızlı hareket edeceksiniz. Biraz şüpheli olacaksınız. Bazı insanlara çok inanmak istemeyeceksiniz ama inandığınız konularda da muhteşem işler yapacaksınız. Ayın 17'sinden sonra Venüs sizin zıt burcunuzda, aşk evinizde. Hayatınızda hiç kimse yoksa biri karşınıza çıkar. Sosyal bir ortamda, ortak ilişkiler içinde biriyle karşılaşma olasılığınız çok kuvvetli. Ama o kişilerle lütfen yanılmayın. Çünkü siz özgürlüğünüzü çok seviyorsunuz ve bazı insanlar hemen olayın içinde size almak istiyorlar. O yüzden ikizler, sevgili ikizler, özellikle 23'ünden sonra hata yapmamaya çalışın ama flörtöz tarafınız ortaya çıkacağı için de yanlış ilişkiler yaşayabilirsiniz diyoruz ve sevgili ikizlerimize de güzel bir Kasım ayı diliyoruz.